Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Yanımızda değerli konuğumuz Cumhur Bey var. Kendisi yeni kameralı YouTuber camiasından. Hoş geldin Cumhur.
Hoş bulduk canım benim. Kameralı YouTuber demeyelim ya.
Ne var?
Olduğumuz kadar yapmaya çalışıyoruz bir şeyler.
Yok yok, sen artık bu camiaya katıldın. Kameralı YouTuber'sın artık sen.
Allah Allah. İyi hadi öyle olsun. Erdal amca bugün ne yapacağız? Beni sabahın köründe çağırdın ya. Saat 8 ya. Tabi oyunda saat 21 olabilir ama şu an normal gerçek saatimiz sabah 7.
Lan da erken kalkan yol alır demişler. Bizim de burada toprağımız kalkacak. Burada toprağı temizleyeceğiz. Sen kamyona bineceksin. Ben her zamanki gibi kazma işindeyim.
Abi.
Çayını çorbanı içtin mi?
Ben çayımı çorbamı aldım. Yalnız akşam oluyor ya. Bir an önce başlayalım o zaman.
İyi hadi başlayalım. Sen devam edersin arabada yemeğe. Bu arada arkadaşlar kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bu önemli. İnşallah tez yılbaşı gelmeden 1000 aboneye varmış oluruz. Evet. Ya bin, yürü bin, bin, yürü bin.
1000 abone, 1000 abone, 1000 aboneyi devireceğiz ya. Güzel bir Construction Simulator bölümünden selam olsun.
Selam.
Şimdiden hayırlı hafta sonları.
Aynen doğru. Hayırlı kandiller bu arada. Yani geç, akşam mıydı o? Ha akşamdı.
Cuma sabah işte. Bugün kandil.
Aynen. Tamam geç.
Yani bugün Cuma'ya gidecek. Sen beni Cuma'ya yollamayacaksın herhalde ama.
Yahu kamyona geç, hemen bitiren de gider.
Neyse kaçak koçak giderim. İyi hadi öyle yapalım.
Hadi ha. Toprakları dök.
Tamam tamam hadi.
Yola dökme toprağı moprağı. Allah Allah.
Karışma o bende.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yanaş bakalım.
Vallahi kaldırırım ha.
La indir de bin, dur toprak doldurayım.
Dur. Oyunun sesleri falan gerçekten muazzam. Bugün alanı temizliyoruz herhalde.
Ya oyun. Aynen burayı.
Şöyle ben biraz daha geleyim. Heh.
Oo tamam. Bugün burayı kaldırmamız lazım. 100 ton toprak varmış burada.
Burada alanı temizle diyor. Bu alanı kendi şu an alanı mı temizle diyor yoksa biz kendimizin ayrı bir yeri mi bura?
Vallahi burayı temizleyeceğiz işte. Sarı şeritte belirtmişler. Bu kadar toprağı yığmışlar. Tabii azıcık da ben yok yok ben yığmadım. Çaktım orayı.
Ay yavrum makineyi kullanıyor adam ya.
Ya ne yaparsın? İşimiz gücümüz makine. Sabahtan beri seni bekliyorum burada.
Bugün bayağı yorgun olacağız. Uzun işlerle uğraşacağız. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Ben de bugün işte şey videosu çekeceğim, ETS çekeceğim. Yarın inşallah yayında olur. Seninle beraber inşallah yayında oluruz diye düşünüyorum.
Vallahi ben biraz zor internetten dolayı da. Sen yapıyorsun bu ETS işini ya.
Ya bu aralar ETS'ye iyi sardık biliyor.
Ya sen ETS'cisin ya.
Artık kameraya da geçtik. Kameranın açısı falan güzel herhalde.
Ha vallahi. Kameranın açısı güzel. Kamera gayet de net bir de.
Saat 10'da bugün ilk videoyu yayınladık. Bakalım.
Evet.
Planlamamız öyle. Umarım güzel yorumlar gelir.
Vallahi
Erdal amcacığım.
İnşallah inşallah bakalım yılbaşına kadar. Ne bileyim pek umudum kalmadı da açıkçası. 350 kişi lazım bana Cumhur.
Ya benim kanaldan veririk sana biraz toplar veririk ya.
Ya senin kanaldakiler zaten bende de vardır illaki ya.
Valla olmayanlar varsa kanallara destek atar ya. Sağ üst kartlarda abone olmayan arkadaşlarımız varsa hemen abone olursa çok çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Aboneler önemli. Erdal amca zaten evde kendi başına bir şeyler yapmaya çalışan abimiz, kardeşimiz artık yaşınız hangisine tutturursa.
Aynen tabii canım. Nasip.
Dedik video camiasına Erdal amcayı da soktuk.
Bakalım.
Güzel doldu.
Vallahi bilmiyorum bakalım soktun ama.
Başımıza neler geldi diyorsun değil mi?
Ama baya.
Burada he, seni dinliyorum.
Ha. Sen söyle.
Sen söyle sen.
Sen söyle, sen söyle. Sen sen.
Sen söyle.
Ya. Sen söyle.
İyi hadi ben. Uzun zamandır Farming'de roleplay'leri falan bayağı bir boşladık. Senin videoda, kanalda,
He ya.
benim kanalda olsun. Artık bir geri dönüş yapmamız lazım ya. Güzel bir roleplay döndürmemiz lazım. Yalnız ekip arıyoruz arkadaşlar. Ekip biraz sıkıntılı. Yani bir şeyler ayarlayacağız. Bakalım.
Doldu mu kamyon?
Yok ya daha dolduramadın. Niye azar azar alıyor?
Tam alıyorum ben, makine küçük la. Ben tam alıyorum.
Ha. Bu arada sen her yeri açmışsın ya. Beton pompası falan var buralarda.
Ya ben ilk başta bir iyi bir çabaladım. Sonra hiç para falan kasmadım. Böyle toprağla oynuyorum. Çocukluğunu yaşayamamış çocuk gibi diyelim.
Diyorsun ha. Bunları çakıl ocağına satıyoruz değil mi?
He, o yakında bir yerde var. Satarsın. 3-5 para gelir.
Yakın yakın. Soldan aşağıda direkt orada.
Var.
Bir kepçe daha doldur da.
E hadi bakalım.
Gedek biz.
Yolda dökme vallahi, belediye çok kızar o işlere.
Ya o yüzden gece işi yapıyor ya. Çaktırma.
Kaçak koçak hadi. Kornası var mıydı bunun?
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Yavaş yavaş. Dökme.
Kornası olmaz mı ya? Tepe lambamı da yakayım da şimdi bana laf etmesinler.
Aynen aynen, ben de şurada biraz toprak çekeyim.
Sen öne doğru biraz toprak çek. Oraya ne yapıyor? Otopark mı yapıyorlar ya?
Yok ya, buraya plaj yapacakmış ya adamın biri.
Allah Allah, zengin biri.
Çok zengin. Belediye başkanı da gözü olan biri.
Lan adı Samet diye biriydi. O mu lan yoksa?
Sen nereden biliyorsun lan? <clears throat>
Lan ben duyarım. Ben her şeyi duymam mı ya?
Sen eski kulağı kesiklerdensin değil mi?
Tabii lan.
He işte Samet ya.
İyi ya, bu boşaltma yerimiz yakınmış. Ha geldim bile. Şuradan döneceğim hemen.
Ha. Yakın yakın.
Şuraya girelim abi. Hemen şuradan sol. Selamun aleyküm dayı.
Şöyle biraz dinlenelim. Aha. Sahile baksana ya, acayip ya.
Benzin. Ben şu an sahile bakamıyorum da.
Ben bakıyorum.
Şu malzemeyi satayım. 4,5-5 liraya yakın para verdi. Güzel.
Allah bereket versin.
Yani.
İşin sonunda seninle bir yüzeriz.
Hemen. Çinmeye giderik ya.
Ulan çok güzel yere dükkan açıyor adam ya.
Vallahi adamın yeri güzel ya. Gerçekten oradan güzel para kaldırır bu adam.
Burada şimdi sosis mosis hot dog mot dog satarlar.
Hadi.
Parayı kırar. Ama
Tostçu Mahmut'u da çağırırlar buraya.
acayip işçiliği de var ya. Ya bilmiyorum, Mahmut'u çağırırlar mı? Nerede kaldın ya?
He, kornaya bir kere dokunsam yetiyormuş ya.
Bu arada bunun mazot da azalmışlar. Ya
Benim de mazotum az diyeceğim ama mazotum daha var ya.
akşamdan doldum almışlar bunu.
Ya doldurmuyorsun. Boş makineyle iş yaptırıyorsun ha. İneyim de mazotu bitmesin şunun.
Gel biraz gel, yetişemiyorum.
Ya nasıl yetişemiyorsun ya? Koca arabayı kırdıracaksın.
Gel biraz daha gel. Gel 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 gel. Ho ho tamam neyse ya. Koyarım oradan beri.
Koy bir zahmet ya. Allah Allah.
La
Bak arabayı çiğneme ha. Şuraya çıkayım yine yüksek bir yere.
bir su getir bana ya.
Ya dur şuradan alayım geleyim.
Al gel al gel.
Işıklar da parlama yapıyor ya. Söndürsem daha güzel lan.
Al al suyu al suyu al.
Ha bin palete bin ha. Ver ha. Oh.
Başka koltuk yok ya.
Ya yapmamışlar ya asistan koltuğu. Yağcı koltuğu olması lazım bunlarda.
Yani. Ben nereye bineceğim?
Ya sen arkaya bin arkaya.
Binemiyorum ki.
Yer yapmamışlar ya. Aha o ne? La içine bindi ya.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Bu kova delik mi? Toprak kaçırıyor ya getirirken.
Lan benim kafayı alıp gidiyor bu.
Nereye gidiyorsun?
Ha geldim ben.
Öleceksin ya la.
Beni fırlattı diğer taraflara.
Ha bizi birileri fırlatmayı seviyor ya. Gasten fırlattılar bizi geçen de.
He. Onu hiç sorma ya. Onları... Aha. Çinmeye girdi lan bu.
En sonunda çimeriz ya.
He. O yüzme yapmıyor ya.
He ya geri atıyor.
Hmm. Saçma olmuş. Keşke yüzme yapsaymış lan.
Vallahi bilmiyorum. Bakalım ileride ne güncellemeler gelecek. Değişik bir şeyler gelecek mi? Şu anlık
Oyuna bir kez güncelleme geldi değil mi şu an?
öyle gibi bilmiyorum. Daha bir özellik şeylik geldi mi? Bir kere geldi herhalde. Vay arkadaş. Vallahi uzatmalara oynuyor bu makine.
Valla makinenin şeyini bitirme sonra. Yolda kalırız bak.
Keşke büyüğünü alsaydık be. Param da vardı vaktiyle.
Alaydık.
Vallahi bunu satıp bir büyüğünü alma şeyim var aklım. Sen ne yapıyorsun? Oynamıyorsun CONSTRUCTION.
Construction oynuyorum. Kontraş simülatörü oynuyoruz ya. Kontraşı bugün pazar günü atarız diye düşünüyorum. Buradan kopya vermiş gibi olduk ama
Olur. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz sır tutan adamlar.
ha, sıkıntı olmaz diyorsun yani.
Yok, bizim kanaldaki kimseden sıkıntı olmaz.
İyi hadi öyle olsun.
Hay maşallah.
Sana bir tane ket alak ya.
Olur.
250 bin liraymış.
Al direkt satın al getir istersen. Sen de doldurursun yandan.
Satını mı alak?
Ha satın al. Cuma namazını kaçırmamış olurum.
İyi hadi aldım. Onay ver.
Hadi hayırlı olsun.
40 bin liramız kaldı ya lan.
Ben şunu boşaltayım bir.
Tamam.
Az olmuş. Biraz daha doldurursan.
Vallahi ket bunu var ya iki seferde doldurur ha. Belki de.
Şunu hemen bir boşaltıp geleyim. Oradan da sonra da ket alırım.
Ben bunu göndereyim, keti mi alsam acaba?
Sen onu kenara koy. Ket al gel.
He, tamam.
Yani hızlı yolculuğa gidebiliyorsun zaten.
Hemen şunu kenara gidelim. Tümsekte de kalmış ukla. Aman aman aman. Nasıl iniyorlar tümsekte? Böyle iniyorlar. Şöyle. Yavaş yavaş. Ah.
Sindire sindire.
Tabii canım, kovayı yere bırakıyorlar destek için. La bazı öyle videoları izliyorum böyle. Böyle hiç kaza olmayacak yerde adamlar devriye makineyi ya.
Ya kepçe ağır ya.
Ağır da adamlar kullanmayı bilmiyor ya. Bakalım. Kedi aldık.
4300 lira aldık yine.
Allah bereket versin, ben daha ışınlanıyorum. Allah izin verirse.
Sen hemen hızlı git gel. Ben de yoldayım.
Vallahi sen benden önce gelirsin. Şu an beklemedeyim. İlk defa ışınlanıyorum ya.
Hadi.
Oha, bu çok büyükmüş lan. Hemen geliyorum.
Hemen gel.
Sen de gördüm, geliyorsun yana doğru. Yavaş gel ha, çok basıyorum.
Aynen. 80-90 geliyor.
Oh.
Nurullah. Biraz bassana değil ya.
Nurullah buradan korna. <laughs>
Nurullah buradan korna. <laughs> O zaman kornamıza basalım.
Hay maşallah.
Nurullah buradan korna yaptık.
Bakayım buraya çıkabileceğim mi tümse? Çıkarım. Çıkmasam da yandan alırım ya. Işık parlıyor, karatalım.
Işık nasıl parlıyor ya?
İnşallah. Bir şeye vurunca parlıyor şey. Parlama yapıyor çok. Kaç geliyor canavar.
Ey yavrum, kepçenin geliş sesi bile efsane ya.
Kamyonu da önüme çekmiş.
Gerçek ses ya.
Evet, sesleri gerçek.
Sağdan geç, sağdan geç. Sağdan geç. Gel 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 gel, ben seni bakıyorum.
Gel.
Buradan çıkar.
Çıkar ya, bu çıkmadığı yer mi oldu be?
Yani.
Aha. Bunun küçüklerini gerçekten kullandım ben ya. Taş
Sen biliyorsun o zaman bu işi.
Tabii canım, taş ocağında çalışmanın avantajları.
Hadi yavrum. Ben arabayı geri geri getireyim hemen.
Bakalım çıkıyor mu?
Kepçeyi indir la.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Arkayı indirsene. Ya sen nasıl gerçek operatörsün? Arkayı döndürüp ağırlık vermen lazımdı.
Bir dakika bir dakika. Olmuyor bu oyunda yani. Hah tamam üf. Yaptık bu işi. Hadi yanaş sen.
Yani açtım. Bir an önce doldur. Hadi gideceğim ben ya.
Bak bunun böyle bir şey var. Bom fazla aşağı inmiyor. Neyse yaptığımız kadar.
Allah Allah.
He yetmiyor aşağı fazla şey. Işık arada alıyor.
He, o kette bir olay var ya.
Oha görüyor musun? Yer etti neredeyse. Bir de tam yerden alırız. Bak görüyor musun? Şu an aşağı inmiyor daha bom. Öyle
Aynen normalde inmesi lazım.
Atlas'ta iniyor işte.
Aslında normalde daha iniş yeri var biliyor musun onun?
Ya inmiyor bu. Ya sıkıntı ya hata var.
Ya Cat'in güncellenmesi lazım büyük ihtimal. Arkaya doğru koy biraz.
Bak görüyor musun? Bak bak inmiyor.
Normalde inmesi lazım şu an işte. Daha pistonlarda çok yeri var.
Alması aynen alması zor oluyor böyle işte biraz.
Aynen Cat büyüklüğü aldık ama Cat'in bir tık sıkıntıları var.
Hay maşallah iyi dolduruyor da. Almıyor işte, inmiyor aşağı. Baksana çok saçma ya. Şuna bak.
Aynen normalde inmesi lazım.
Anlamadım ben bu işi. Bu Atlas'tan seri bir daha niyeyse. Doldu mu lan? Aa sabah ilk ışıklar oldu be. Geceye kadar çalıştırdın bizi ya. Anam!
Anam anam lan lan.
<laughs> Ne yaptın?
Ulan var ya.
Gavina ne yaptın? Hani lan doldurdun kum?
Doldu oğlum yalan oldu.
<laughs> Allah belanı vermesin.
Allah'tan doldu dedik ya.
Ne eziyette doldurdum ben o kumu ya. Durduğum yere bakın ya.
Lan beni nereye çektin ya?
Sen niye zıpladın?
Ben sana dedim ki arkaya doldur. Arkaya doldurmadın. Hep ondan.
He ondan oldu. Gel gel yana gel. Bu tarafa gel gel.
Aha tekne gidiyor zabağına.
Gel gel o. Hamdi'nin gel gel bak. Boma doğru gel bak. Uzattım bak. Tam doğrusuna gel. Mesela gerçekten nasıl?
Bu arada çamur modu falan da güzel ya.
Gel gel.
Arka lastikler çamur olmuş.
Dimdik gel. Gel gel gel. Az az kır.
Kaldır lan.
Kaldırdım vurmuyor. Kır gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Az ileri git.
Ha şu dışarıdan alalım bari.
Al oraları bitir bari. Ben de şuna bineyim iki ya.
Bin bin sen de doldur. Abi Ketin inme yeri var. İnmiyor Esat'tan ya. Eyvah kıracağız buraları ha.
Yalnız bunun benzini yok.
Bunun benzini yok da bu. Atlas bayağı aşağı kadar iniyor işte. Sen niye uçtun?
Senin yüzünden.
Ben ne ettim?
Anlamadım ki niye öyle bir şey yaptı.
Sen resim çektin mi hiç? Ben çekmedim.
Çektim ya.
Güzel çekeydin. Aa, hele hele.
Güzel çektim.
Lan kamyonun üstüne mi dökeceksin taşı? Bu doldu.
Beni bir...
Ne yapıyorsun lan?
Ha, yetişemiyorum ki.
Oğlum bayağı da fark varmış. Neyse sen kamyonu götür bakayım. Zaten benim kotada dolmak üzere. Benim biliyorum video sınırım 20 dakika. Mecburiyetten.
15'in üstüne çıkamıyor diyorsun değil mi?
Ne yapalım? Kaderi kısmet.
Ben şunu boşaltayım geleyim. Onunla oradan sonra şey yaparız.
Boşalt gel çimerik ya.
Herif fazla doldurmuşsun ya.
Aman dikkat et ya. Bu abi bomda yer var, niye inmiyor bu ya?
Onun ayarlarına bir bakmak lazım aslında ya.
Allah. Aha iç kepçenin içinde kaldı. Heh.
Kolay gelsin dayı.
Daha biz 2 saattir çalışıyoruz. %1 yapamadık. Temele inemedik. Ben burayı video dışında hallederim. Hem de zevkle. Hoşuma gidiyor kazma işleri. <laughs> Hadi sen gel de.
Kazma işleriyle uğraşıyor ha.
Aynen. Gel de bitirelim videoyu.
Beni bensiz bırakıyorsun. Bu kez 5400 aldık. Bunun fiyatları değişiyor mu acaba?
Oo.
Mesela az önce bir tık daha fazlaydı.
Bilmiyorum.
Kamyon full doluydu. Acaba o yüzden mi şey yapıyor?
Ne bileyim.
Mesela şu an nereden baksan 1000 liraya yakın fazla para verdi. 4300'ü de az önce.
Aynen.
Şu an 5400 aldık.
Acaba toprağın yapısına göre değişiyor mu acaba? Ne bileyim.
Bilmiyorum, yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu neye göre fiyat biçiyor? Mesela az önce hız biçme yeri çok azdı.
Evet.
Sonra dolum hızı değişti.
Ben bu atlası kullanırım hacı. Öbürü aşağı inmiyor ya.
O zaman bu ileride bir tane petrol var. Ya da hızlı bir ışınlandırma yaparsın. Mazot alırsın oraya.
Sıkıntı yok, onu gönderi getireyim ya. Şurada dursun.
Bugünlük yeter bu kadar çalışma.
Yolları da yaptı ya.
Ya yavaş, gündüz vakti ışığı niye yakıyorsun? Elektrik gidiyor ya.
Ya dur karıştırma ya. Ey yavrum benim.
Evet Cumhur Bey. Bir işin daha sonuna gelmedik de videonun sonuna geldik.
Biz bunu videodan sonra hallederiz ya.
Aynen evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Cumhur'un kanalında ekliyorum zaten her zaman. Bir numaralı. Halil'i de ekliyorum.
Bir numaralı diyorsun değil mi?
Buradan herkese selam olsun. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Cumhur sağ olasın geldiğin için, beni kurtardın bu işten.
Ne demek ne demek. Birazdan buralar hepsini hallederiz.
Hadi Allah'a emanet, görüşmek üzere.